Merhabalar, yeni bir Ultrabook incelemesiyle karşınızdayız. Bu bölümde yerel üreticilerin ürünlerine bakmaya devam edeceğiz. Bu sefer konuğumuz Exper'in Ultrabook
Evet.
ürünü F4B.
F4B modeli. Senin de dediğin gibi bir Ultrabook ama hani o alıştığımız 2000'li 3000'li rakamlar değil de daha ekonomik hedeflenmiş. Evet,
699 dolar artı KDV'lik bir fiyatla gelen bir ürün inceleyeceğiz.
700 dolarlık bir fiyatı var.
Evet.
Hani o da ne yapıyor? Bugünün dolar kurlarıyla KDV'yi de falan eklediğin zaman 1600'lü bir rakamdan bahsediyoruz.
Evet.
Yani 2000 liranın altında, bayağı altında kalıyor. Şimdi özelliklere bakalım. Bir defa i5 3317U var içinde. Tahmin edeceğin üzere. 14 inç panel bu arada, onu da söyleyelim.
Hı hı.
14 inç ekran. 4 GB belleğimiz var. 1333 MHz. 128 GB SSD var. Hani ekonomik ürünlerde biz SSD'yi görmeye çok alışık değiliz. Bunda var. Intel HD Graphics tabii ki 4000. Yine orada harici bir ekran kartı yok.
Hı hı.
Dahiliyi kullanıyor. 6 hücreli bataryayla geliyor. Büyük bataryası, kendisi de büyük olduğu için. Dokunmatik ekranı yok. Onu da söyleyelim. Giriş çıkış anlamında da 3 tane USB'si var.
Hı hı.
Bir tanesi USB 3.0, diğeri 2.0. Kart okuyucusu var.
Hı hı.
1.5 kilo da ağırlığı var.
Evet. Şu an bakalım Murat. HDMI çıkışını görüyoruz.
Evet, HDMI var.
Kulaklık mikrofon çıkışı bir arada.
Evet.
Klavyesi rahat. Bir problem yok. Murat, ekran açılma gayet iyi.
Tuş aralıkları falan iyi.
Ekran açılması bu kadar. Bilek koyacağın yerler iyi.
Şimdi
Touchpad'de bir sıkıntı yok. Mesela Exper'de şeydi, tuşlar çok sertti. Pardon, Casper'da çok sertti tuşlar. Bunda öyle bir sorun yok. Exper'in modelinde.
yine de biraz daha, bir gıdım daha yumuşaklık ben isterdim şahsen. Onun dışında şöyle baktığımız zaman ekrandan başlayalım. Ekranın çözünürlüğü yine tahmin edeceğin üzere düşük. 1366-768 piksel, dokunmatik değil.
Hı hı.
Bakış açıları da kullanan kişi için. Evet.
TN panel olduğu için fix. Yani şöyle, biz Ultrabook'larla Full HD çözünürlükler görmeye başladık ya, ondan sonra biz IPS panel gördük.
Evet. Yani.
Düz sistemlerde. Öncesinde hep bu paneller vardı.
Evet. Zaten bu yüzden de eleştirmiştik. Yani pahalısında da böyleydi.
Hı hı.
Ucuzunda da böyleydi.
Şimdi artık pahalısında iyi panel var.
Evet.
Ucuzunda, ucuz laptoplarda artık bir klasik paneller kullanılıyor.
Evet. Yine de hani dokunmatik olabilir miydi? O ayrı bir soru.
Hı hı.
Tabii ki de Windows 8 de geliyor. Bunun yanında şöyle baktığımız zaman önünde webcam'i var. Kendisi de şöyle şu kısım alüminyum ama bu altı ve bu kısmı kaplama. Yani kendisi full öyle değil, kendisi plastik.
Evet. Hı hı.
Altı ve arkası alüminyum.
Hı hı.
O da görüntü anlamında hiçbir sıkıntısı yok.
Fena gözükmüyor. Evet.
Gacur gucur etmiyor. Ben en çok onu biliyorsun seviyorum. Derli toplu. Hani dağılacakmış gibi bir görüntüsü yok.
Hı hı.
Gayet top bir tasarımı var. Tasarım olarak bu. Mesela performans olarak da şöyle baktığımız zaman 3317U olduğu için işlemcisi tarafında bir sıkıntı çekmeyeceksin.
Yani ne bekliyor, işlemci ne veriyorsa onu aldık sistemden.
Tabii çünkü yani benim önümdeki Vaio Duo'nun da işlemcisi 3317U. Gayet yeterli bir işlemci günlük işler için.
Şimdi tabii Murat, performansı belirleyen ana kriterlerden bir tanesi SSD. Yani burada da olduğu için
Evet. Yani SSD yerine hani i7 olsaydı ama SSD yerine hard disk, normal disk olsaydı biz yavaşlığını çok bariz hissedecektik i7 sistemin düşün.
bu daha hızlı gelecekti yine bize.
Ama burada hiç öyle bir şey hissetmiyorsun.
Evet. Hı hı.
Gayet hızlı açılıyor, gayet hızlı kapanıyor.
Hı hı.
Bir de SSD'nin de biliyorsun çeşitleri var. Bizim yaptığımız testlere göre içindeki SSD iyi.
Evet.
Yani 500 megabaytlı bir performanstan bahsediyoruz.
Evet.
Gayet başarılı o konuda. Tabii ki harici ekran kartı olmayan her Ultrabook gibi bunun da oyun performansı çok kısıtlı. Neye kısıtlı? Masaüstü oyunlara kısıtlı. Basit iki boyutlu ve üç boyutlu oyunlara kısıtlı. Ama işte ne bileyim Battlefield'lara vesairelere bulaşmıyorsun kesinlikle.
Hı hı.
Ha, şu avantajı var, bak bu çok ilginç. Yanında sen bunun bir tane Full HD'li laptop koy, Ultrabook koy. Bunda oyunların daha hızlı çalıştığını göreceksin.
Evet.
HD 4000'e rağmen aynı grafik.
Çözünürlükten ötürü o da.
Evet, çözünürlükten ötürü bunda daha yüksek.
Hı hı.
Hatta şöyle diyeyim, mesela biz burada test ederken kullandığımız oyunlardan biri Giana Sisters. Bu oyunun özelliği platform oyunu ama biraz performansı yetmesin bilgisayarın tadı hemen kaçar. Çünkü çok hızlı bir oyun.
Hı hı.
Yüksek çözünürlükte oynamıyor HD 4000'de ama çözünürlüğü bir düşünüyorsun. Tatmin ediciliğe bir anda geliveriyor.
Evet.
Dolayısıyla HD 4000 bu çözünürlükte daha anlamlı bir GPU.
Kesinlikle.
Biraz da oyun oynayacağım diyenler için.
Hı hı. Murat, mesela benim dikkatimi çeken bir diğer nokta da şu oldu. Genelde yerel üreticiler sistem ürettiği zaman mesela bizim uluslararası üreticilerde ne vardır? Yani bir model vardır.
Evet.
Onun konfigürasyonu neredeyse 1 ya da 2 ile sınırlıdır. Türkiye'de o rakamlar daha da geniş.
Hı. Evet.
Yani mesela F4B diyoruz.
Hı hı.
Exper bunu sınırlamış. Yani işlemcisi SSD ya da ne olacağı belli.
Hı.
Çok net.
Belli. Evet.
Yani F4B'nin böyle bir sürü varyasyonu yok. O açıdan insanların kafası çok karışmıyor.
Doğru.
Önceden şunu görebiliyorduk. Yani bir bakıyordun, mesela bunu Asus'ta da görebiliyoruz ya da X markada görebiliyoruz. O modele ait piyasada çok fazla konfigürasyon seçenekleri var.
Hı hı.
Bu bir taraftan avantajlı, bir taraftan da acemi kullanıcının kafası karışıyor. Yani işi bilen kullanıcı aradan seçebiliyor.
Doğru. Şimdi tabii çeşit olarak biz Exper'in sitesini baz alıyoruz.
Hı hı.
Orada şöyle bir çeşitlendirme var. Renk seçeneği var. Bir tane de kırmızısı var bunun.
Evet, kırmızı. Hı hı.
Ki o buradaki görselden bakıyorum. Bundan daha böyle bir albenisi daha yüksek gözüküyor.
Evet.
Güzel bir kırmızı seçmişler. Senin dediğin gibi çok fazla bir çeşidi yok.
Zaten şimdi ne diyoruz? Ekonomik diyoruz. Bunu sen bir şeyin ne değiştirirsen değiştir bir anda fiyatını yükseltecektir. İşte paneline yüksek çözünürlük yap, fiyat uçacaktır.
Evet.
SSD'yi işte 128 koyma, 256 koy, fiyat uçacaktır gibi. Dolayısıyla bu üründe yani bu fiyatta zaten çeşit olmaması doğal.
Intel Core i5 kullanılan işlemci, SSD ve HD 4000 üçlüsü aslında beklediğimiz performansı veriyor bize.
Doğru.
Bunun yanında bahsetmemiz gereken bir diğer konu da pil ömrü ve sıcaklık.
Pil ömrü. Şimdi 6 hücreli batarya ama şimdi bizim biliyorsun işkence testi uyguluyoruz bunlara. Ne yapıyoruz? Parlaklığı sona dayıyoruz. İşlemciyi de %100 zorluyoruz. Bir de Wi-Fi açık. Bu konumda bizim elde ettiğimiz değer 1 saat 36 dakika.
Hı hı.
Şimdi bu
Genel olarak baktığımızda diğer Ultrabook'lara göre biraz daha düşük.
2 saati bulması gerekiyor normal şartlar altında.
Hı hı.
1.36 düşük.
Evet.
Yani bu normal kullanımda 3 saati bulur.
3 saat 4 saat diyelim.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla yani ürünün zayıf noktalarından bir tanesi ama buna da alışkınız. Yani ekonomik ürünlerde pil ömrü de bundan etkileniyor.
Hı hı.
Seçilen bataryanın o da şeyi artık dezavantajı.
Ürün serin.
Yani o açıdan iyi işte. Yani 36 dereceyi geçmedi bizim testlerde.
Hı hı.
O anlamda gayet başarılıydı.
Evet. Şimdi Murat, sonuç olarak şuna bakalım. Öyleyse önümüzde baktığımız zaman aslında konfigürasyon olarak iyi bir ürün var.
Evet.
Çözünürlük düşük. Klasik 1367-168 dokunmatik değil. Ama bir taraftan baktığımız zaman da 699 var. Yani 700 dolarlık bir fiyat etiketi karşımızda.
Evet.
Gayet cezbedici.
Ultrabook'larda görülmeyen fiyatlarda bunlar pek fazla.
1,5 kilo.
Evet. 1,5 kilo tabii, onu da vurgulamak lazım. Şimdi kim alacak o zaman bunu? Onu konuşalım. Bir defa hediyelik için süper bir bilgisayar. Yani işte oyunla alakası olmayan sadece bilgisayar isteyen birine hemen al.
Hı hı.
Ekonomik, cüzdanını yakmadan güzel bir çözüm. Bir de taşınabilir.
Evet.
Biliyorsun bak bu şu çok önemli. Bir iki sene önce, yani çok da uzak şeyler düşünme. Bu seviyedeki ürünler kalındı ve çok ağırdı. Bir de kalındı.
Şöyleydi, 15.6 inçti bu fiyat aldığımız 600 dolar seviyesine.
Evet, evet.
15.6 inç ve ağırlıkları 2.9 kilogramdan başlıyordu.
Tabii ben anneme aldım, ondan biliyorum. O artık taşıyamadığı için ona başka bir şey almak zorunda kaldık.
Evet.
Ultrabook aldım hatta onu da. Şimdi artık bu fiyatlara Ultrabook alıyorsun. Bu güzel bir şey. Dediğim gibi hediye de edilebilir. Yani yanında taşırsın. İşte evinde ikinci, üçüncü bilgisayar olmasını istersin. O da olabilir. İdeal. Onun dışında
Ya ilk bilgisayarın bile olabilir beklentine bağlı olarak.
tabii canım olabilir. Bir de şey söylememiz lazım. 128 GB ya. Şimdi Exper'in sitesine bakarak konuşuyoruz. Oradaki tek model ve orada 128 yazıyor. 256'sı da var demiyor.
Hı hı.
Hani var mıdır yok mudur onu bilmiyoruz. Hani isteğe bağlı olarak belki güncellenir bilmiyorum ama şu anda biz 128'i konuşuyoruz. Bunun işte kabaca 100'ü kullanılabilir durumda. Hatta 90 diyelim biz ona.
Hı hı.
Çünkü Windows yüklü geliyor. İçine hayatının arşivini atamazsın. Bunu bilerek alacaksın. Ne yapacaksın? Bir tane USB 3.0 uyumlu harici disk alacaksın. Bağlayacaksın. 3.0 zaten var.
Evet.
Mutlu mutlu kullanacaksın ama disk kapasitesini yani bu kime yönelik 128'ler bugün?
Daha çok internet kullanımı yapanlar, işte sosyal ağlarda gezenler, evet, küçük dosyalarla çalışan insanlar için onlara hiçbir sıkıntı yaratmaz.
Dışarıda çalışanlar. Şöyle diyebilir miyiz? Bu bilgisayar ana bilgisayarın olacaksa, bir depolama birimin yoksa bir tane de sen 2,5 inç disk alacaksın yanında taşıyabileceğin ki kapasite olayını kotar.
Evet. İyi olur tabii. Bir de mesela hani biz oyun bilgisayarı değil diyoruz ya, onu kapasite için de söylemek lazım.
Hı hı.
Bugün bir oyun yüklüyorsun, 10 GB, 20 GB yer istiyor. Oyun için olmayan kısım, yani 128'lik diskler oyunlar anında dolacağı için oyun için oradan da uygun değil.
Evet.
128'lik ürünler daha çok internet kullanımı, küçük ofis kullanımı, bak onu da sayalım. Ofis kullanımı için de yani PowerPoint dosyası yapsan ne kaç megabayt tutuyor?
Tabii ya, Dropbox kullanırsın.
Yani ya da evet, bulut kullanırsın.
Tabii hiç yani direkt kurtarıyorsun. Ki artık 5 GB zaten ücretsiz ama Dropbox öyle şeyler yapıyor ki 20 GB'a da sahip olabiliyorsun.
Değil mi? Yani o yüzden onu da uyaralım, alırken
Şunu net olarak belirtelim Murat. Yani biz 128 GB SSD kapasite olarak tamam.
dikkat etsinler.
Şu anda alsınlar 128 GB. Veri depolamak için az ama biz 500 GB'lık normal disk kullanılması yerine SSD kullanılmasını tercih ederdik.
Her zaman. Evet, kesinlikle.
Bunu vurgulamak lazım.
Çünkü açılışı kapanışı süper hızlı.
Hızını çünkü belirleyen ana kriterlerden bir tanesi SSD.
Hızını şöyle benchmark'ta biz koyarız şeyi, hani i7'nin i5'ten farkını falan da günlük hayatta normal vatandaşa yansıyan şey SSD'nin hızı.
Hı hı.
Diskin hızı daha doğrusu.
Evet.
O da gayet iyi.
Evet, ürün bu. Hitap ettiği kesimi az çok anlatmaya çalıştık. İlginizi çekiyorsa mutlaka göz atmanızı önerebileceğimiz bir sistem bu. Diyelim. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Evet.